Anlamadım. Nerede?
Yerde bak.
Ne çıktı?
Deve.
Çok büyük kısmet. Reklam filmi geliyor.
Evet.
Şelale.
Bak.
Başka ne çıktı?
Köpek.
Başka?
Yavrum çıktı. İki tane adam karşılıklı konuşuyorlar.
Biberciyle sütçü. Her şeyi ben yıkayamam.
Oraya yap. Tamam.
Ha, benim de bir canım var.
Ben de insanım.
Evet anne. Alıştın, bir yayıldın.
Hii, ben.
Evet.
Bütün bu işleri kim yapıyor yemeği?
Ben yapıyorum.
<laughs> Tabii.
Tamam o zaman kamera koyalım köşelere.
Çamaşır. Tamam. Tamam yavrum.
Ha?
Sen her şeyi sen yap. Bak şunun güzelliğine.
Hemen böyle olduğu zaman, gerçekler ben haklı olduğum zaman gündem değiştiriyorsun.
Hayır, hayır. Senin hakkını yer miyim ben?
Ha.
Şimdi ben ne yapayım?
Biraz geç gideceğiz. Anne ama gelmeyeyim gelmeyeyim öyle oturmakla olmuyor. Gerçekten kameraya sığmıyorsun ya.
Doğru.
Hele bu tişört, ay hiç ben annemi ilk defa böyle görüyorum.
Evet. Nasıl?
Öyle miydin hiçbir zaman, sen bu kadar kilolu oldun mu?
Hiç olmadı. Hiç olmadı.
Evet. Aa, bu nedir?
Çok fena.
Lütfen. Hiç yakışmıyor sana yani.